Görmüş olduğunuz bu adam az sonra paraşütsüz bir şekilde aşağı atlayacak. Kurtulmak için tek şansı ise arkadaşının onun arkasından atlayıp onu yakalaması ve aynı paraşütü birlikte kullanarak aşağı inmeleri. Sizce bu adam kurtulabilecek mi? Bunun cevabını vermeden önce aynı bu hikayede olduğu gibi sosyal medyadaki markalar da çok büyük bir tehlike altındalar. Amaca Yönelik Markalar kitabının yazarı Sandy Skis, Ulusal Reklamcılar Derneği ile yaptığı bir canlı yayında şöyle diyor. Marka amacını anlayamamış ve inşa edememiş markalar gelecekteki 10 yılda var olmayacaklar. Sosyal medyada hesabımızın olması bizleri marka yapmak için yeterli değil. Dijital dünyada gerçekten var olmak istiyorsak aynı bir insanın yetenekleri sayesinde diğer insanlardan farklılaşması gibi markamızı diğer markalardan ayıran o yeteneği akıllara kazımamız gerekiyor. Videonun başında anlattığım hikayeye gelecek olursak, evet, bu çılgın adam arkadaşı tarafından yakalanıp başarılı bir şekilde iniş yapıyor.